Merhaba sevgili aslan burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, bu videomda sizlerin sorularını cevaplayacağım. Burada sürekli videoların altında hep aynı döngüyü yaşıyorum ve bir türlü işlerim rast gitmiyor. Aynı şeyleri yaşamaktan çok sıkıldım. Ne zaman bu döngüden çıkıp, bu kelebek etkisinden çıkıp da kendi ışığımı parlatabilirim diye e, sorular sorduğunuzda ben de böyle bir video yapmak istedim sizlere. Böyle tarih verirse tarihleri söyleyeceğim veya da e, hangi burçlardan ya destek alabilirsiniz e, veya da ne yoluyla, hani ne yapabilirsiniz de e, ilişkilerinizi veya işlerinizi ya da niyet aldığınız her neyse o işin içinden nasıl çıkabilirsiniz diye böyle minicik bir öngörüde bulunsun istedim kartlarımızın. Evet, benimle birlikte bu videoya dahil olmak isterseniz sevgili aslanlar, yükselen burcu aslan olan ve güneş burcu, ay burcu aslan olan tüm aslan burçları ilk önce niyetinizi alın, sonra enerjilerinizi gönderin. Daha sonra bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek, bizler için neler söyleyecek. Şimdi bu videoya dahil olmak için dedim. Ee, ilk önce niyetinizi almak şart sevgili izleyicilerim. Neye niyet alıyorsanız en doğru bilgiye ulaşmanızı ben de bu şekilde niyet ederek almak istiyorum ki e, hepinize birer tane olsun aklınızdaki soruların bir tanesine olsun cevap vermesini istiyorum. Hani ne de olsa kolektif bir açılım biliyorsunuz. Evet, ve de henüz abone olmayan izleyicilerim varsa abone olarak ve beğenerek e, yorum yaparsanız da hem alma verme dengesini korumuş oluruz hem de birbirlerimize faydamız olur sevgili izleyicilerim. Evet, şimdi e, niyetiniz niyetimdir diyorum ve hangi niyetle dinliyorsanız en doğru bilgiye ulaşmanızı niyet ediyorum. Umarım sorularınıza cevap alırsınız sevgili izleyicilerim. Bakalım bu döngüyü ne zaman kıracaksınız? Evet sevgili aslanlar, benim de güneş burcum aslan. Kendime de bakmış oluyorum ve bizim burcumuz çıktı sevgili izleyicilerim, aslan burcu. Şimdi para onlusu, güneş kartı ve e, kupa altılısı çıktı. Para altılısı, Para kraliçesi ve son olarak değnek yedilisi. Bu da hep bize geliyor değnek yedilisi. Fark ediyorum. Yine iyi ki kılıçlar çıkmadı. <laughs> Bu sefer şaşırdım doğrusu. İyi ki de çıkmadı. Demek ki artık bizi manipüle eden insanlar ortalıktan yok olmuşlar çok şükür. <laughs> Sizlerin de dikkatini çekmiş miydi bilmiyorum ama her zaman o kılıçların çıkması beni bayağı bir tedirgin ediyordu. Şimdi burada e, gelelim konumuza. Bu döngüyü nasıl kıracağız dedim ama güneş kartı çıktı. Zaten bu iki bin yirmi beş yılı hani e, kova yeni çağına da girdik ya artık sevgili izleyicilerim. Yeni ayla birlikte artık kova yeni çağına ayak basmış olduk. Bu iki bin yirmi beş yılı bu yeni döngüleri nasıl kıracağız? Kova çağında neler yaşayacağız? E, bu da değişik bir aslında açılım olmuş oldu. Burada güneş kartıyla yani beni bayağı bir mutlu etti. Her ne yapacaksak burada ışığımızı kendimiz parlatacağız zaten. Çünkü güneş kartı çıkmış. Hani içimizin ılıyacağı, içimizdeki o çocuğun mutlu olacağı ve muradımıza ereceğimiz bir iki bin yirmi beş yılı olacak. Burada güzel oldu. Çok sevindim. Burada şimdi mirasla ilgili konularımız varsa ilk önce bunu söylemek istiyorum sevgili aslanlar. Bu sene miras konusunu tamamlayabiliriz. Ne zaman derseniz tarih olarak e, burada onlu bir tarih var. onuncu ay olabilir, on ay sonra olabilir. Burada e, sekizinci ayı da vermiş, altı ay gibi bir zaman olabilir. Ama bir yıl içerisinde o e, sanki miras konusunu halledecek gibiyiz. Buradaki verdiğim tarihler hepsi için de geçerli tabii ki. Neyi düşünüyorsak düşüncelerimizde bir şeyler tamamlanıyor bu tarihlerde. En geç dediğim gibi bir yıl içerisinde tamamlanacak ama burada biraz mücadele vermekten sıkılacakmışız gibi gözüküyor. Sıkılmamaya çalışalım çünkü e, hani bir radde vardır ya, son durak. İşte o son durağa geldiğimiz zaman vazgeçecekmişiz gibi gözüküyor burada. Sakın vazgeçmeyin. Eğitim de olabilir bu. E, hani miras diyorum ama çünkü e, çoğu e, burada para kraliçesi de çıkmış. Hem miraslık konularımız olanlar varsa, şimdi kolektif bir açılım zaten hepimizin farklı farklı olacak tabii ki izlerken. Miras konularımız bu tarihte olabilir. Eğer eğitimle ilgili bir problemlerimiz, bir sıkıntılarımız varsa, eğitim alamıyorsak veya da eğitimi yarıda bıraktıysak, parayla ilgili konularımız varsa eğitimden dolayı hani eğitim alacağız ama paraya sıkışıyorsak burada Ee, bu konuyu da halledeceğiz. Zaten dediğim gibi güneş kartı çıkmış. Yapamayacağımız bir şey yok. Bu sene sanki bizim yılımız gibi çok güzel bir e, yıl olacak gibi hissediyorum burada zaten sevgili e, aslanlar. Şimdi çocuklarımızın geleceğiyle ilgili bir konuysa onlarda da aydınlanabiliriz. Onları da tamamlayabiliriz o konuyla ilgili. Çocuğumuzla ilgili çocuk olması, çocuk isteği veya çocuğumuzun eğitimi, çocuklarımızın geleceği, işte bunlarla ilgili konular olabilir. E, bu tarihlerde sanki güzel gelişmeler olacak gibi. Tam bizim bu dönüm noktalarımız bu tarihlerde sanki sevgili izleyicilerim, bu kırılma noktası. Bu kelebek etkisinden bu zamanlar çıkacak gibiyiz. Şimdi bazı konularda şimdi nasıl çıkacağız diyorsunuz. Bazı konularda bir sanki dengesizliği kaybetmişiz. Aradaki alma verme dengesini kaybetmişiz. Burada hani e, çok fazla ilgi göstermişizdir. E, o karşılığımızı hani görmek istediğimiz ilgiyi alamıyoruzdur. Ya da e, çok fazla emek veriyoruzdur ama karşı taraf emek vermiyordur. Bir şeyi dengelemek gerektiği söyleniyor burada. Dengeyi toparladığımız zaman, o dengeyi koruduğumuz zaman işte o huzuru bulacağız. O döngüyü oluşturup böyle kendimizi bolluk bereket enerjisine geçireceğiz ve içimizin huzuru da bütün hani fiziksel huzurlarımız da yerine gelecek. Bir böyle zihnimiz dinlenecek yani sevgili izleyicilerim, bedenimiz de zihnimiz de ruhumuz da dinlenecek gibi gözüküyor. O dengeyi oluşturduğumuz zaman işte buradaki kilit nokta denge. Şuradaki teraziyi dengelememiz lazım. İster çocuklarla ilgili konu olsun, ister bizimle ilgili konu olsun, ister aileyle ilgili konu olsun. Şu mücadelemiz her neyse dengeyi koruduğumuz zaman şu huzuru elde edeceğiz, bunu söyleyebilirim. Şimdi ailemizle ilgili ya da evliliğimizle ilgili, ilişkilerimizle ilgili bir problemlerimiz varsa ister evli olun, ister bekar olun, hani ister sevgili olun, ister anne babanızla bir ilişkiniz olsun. İşte burada gidişatı kötü olan ya da gidişatından memnun kalmadığınız ilişkilerde yoluna konulacak, hiç merak etmeyin sevgili aslanlar. Başka baktığımda eğitimi söyledik. Miras konuları varsa miras konularında da aydınlık var demiştim. Ee, burada e, işle ilgili eğer ortağınızla birlikte iş yapıyorsanız burada da dediğim gibi ama e, hani iki, iki tarafta ikili işler, ikili ilişkiler, burada o alma verme dengesi, şu terazinin biraz dengeyi şaşırtmışız sevgili izleyicilerim. İşte buradaki dengemizi koruyabilirsek e, şuradaki bolluk bereket enerjisi, huzur, keyif. Bakın ya hani ne kadar sükunet içerisinde sakin, e, gayet her şey ayağını yerine, yere sağlam basan, kendi bilincinde olan bir insana dönüşeceğiz burada. Burada ise hani biraz afallayabiliriz, dengemizi kaybedebiliriz gibi gözüküyor. İşte şuradaki dengesizliği toparlamamız şart gibi <laughs> sanki sevgili aslanlar. Kolaylıklar diliyorum inşallah. Ee, ben burç verdim mi burada Aslan burcu, hani yükseleni güneşi ve ay burcu aslan olarak izliyor olabilirsiniz. Belki yükseleniniz aslan olarak izliyorsunuz ama belki güneşiniz başaktır, e, boğadır, başaktır, oğlaktır e, ve yine aslan da olabilir. Burada bu grup daha ağırlıklı çıkmış. Yani toprak grubu ve aslan burcu ağırlıklı çıkmış sevgili izleyicilerim. Burada güneşinizde, yükselenizde, ay burcunuzda bu burçlardan birisi olabilir. Veya ortağınız veya ilişkiniz, evliliğinizdeki kişiler de bu burçlardan birisi olabilir. Evet, bu saydığım burçlardan da eğer ki yükseleniniz, güneşiniz, ay burcunuz varsa e, sanki sizin e, hani daha ağırlıklı olabilir size bu videonun uyuması diyebilirim. Benimle uyumlanmanız diyebilirim. Şimdi çok da burçları da takmayacak olursak da tabii ki umarım hepinizin böyle üzerimize güneş doğar, her konuda aydınlanırız diye de niyet edelim, olur mu? Hani ameller niyetlere göredir ya. Şimdi kıskançlık çıkmış, baskın çıkmış, adalet, şefkat. Hadi bir de seni alalım. Ve korku. Şimdi sevgili aslanlar, sevgili burçtaşlarım, şimdi burada e, siz ne düşünüyorsunuz diye bakmak istedim burada. Hani böyle güneşimizi doğduracağız tamam ama bu kova çağında iki bin yirmi beş yılında ne planlıyoruz diye baktığımda e, kıskanç insanların varlığını seziyoruz gibi ya da biz kıskançlık yapıyoruz. Belki birisini uygunsuz bir vaziyette yakalamış olabiliriz de e, burada bir adalet bekliyor olabiliriz. E, bu ilişkimizde de olabilir ya da birisinin arkamızdan dedikodu yaptığını veya arkamızdan iş çevirdiğini, hani ilişkimizde değildir de başka birileri tarafından da. Burada bir adalet bekliyor veya birini mahkemeye vermiş olabiliriz. Mahkeme sonucunu bekliyor olabiliriz. Yani burada bir adalet beklediğimiz gözüküyor. Ama dediğim gibi ya biz kıskanmışız ya da kıskanç insanları çok çok düşünüyoruz. Artık hani kıskan, aslan burçları çok kıskanç değildir benim bildiğim kadarıyla ama yine de normaldir. Hani bazen insanlar kışkırtırlar ya, belki bir raddeye gelmişizdir. Öyle de olabilir. Şimdi burada aşırı derecede şefkat duyduğumuz, belki yavrularımız için korku duyuyor, endişeli bir enerjilerdeyiz sanki. Yani burada endişemiz yavrularımız, çocuklarımız, onlara şefkat duymaktan, aşırı üzerine titremekten sanki burada e, biraz Aşırı böyle her şeye korkuyor olabiliriz. Belki kıskandığımız çocuklarımızdır. Onları hani kimseye dokunmasın, kimse çocuklarımıza zarar vermesin. Aşırı şefkatten bir şeylere aşırı kaçmışız. Demek ki şurada hani bir dengeni toparla ki huzurun bulsun demişti. Hatırladınız mı şu alttakini? Şu dengeyi toplarsan huzurunu bulabilirsin. Düşüncelerimizi belki burada dengeleyeceğiz. Çünkü çok fazla bir şeylerden korkuyoruz, endişeleniyoruz. Belki gözümüzden sakınıyoruz. O derecede kıskanıyoruz. E, aşırı derecede böyle kimsenin onlara dokunmamasını, bakmasını, nazar değecek diye hani kıskançlık yapıyor olabiliriz bebeklerimize. İşte burada bir korku var. Ama belki de hani sevdiğimizidir, belki ailemizi, belki de çok sevdiğimiz bir eşyamızı da kıskanıyor olabiliriz. İşte burada korkularımızla yüzleşip bir şeyleri dengeleyeceğiz. Yine bir terazi çıktı yani. Ee, burada bir hakikat öğrenebiliriz sevgili izleyicilerim. Artık kendimize de adil davranmayı, karşımızdakilere de adil davranmayı öğreneceğimiz bir değişim dönüşüm olacak. Bu bizim için belki büyük bir dönüm noktası olabilir. Ee, hani varımız yoğumuz odur deriz. Eşimize, annemize, babamıza ya da yavrumuza, çocuğumuza üzerine aşırı titreyebiliriz. İşte burada onun da özgürlüğünün sağlanmasını ve kendimizin de özgürlüğünün sağlanmasını sağlayacağımız, yani bilincimizde artık hani adı adil olmaya çalışacağımız eşit miktarda o dengeyi, teraziyi dengeleyeceğimiz bir iki bin yirmi beş yılı gözüküyor. Belki de bu korkumuz işimiz de olabilir. İşimize çok sevgi, şefkat duyuyoruzdur da dört elle işimize sarılmışızdır, dört elle projemize sarılmışızdır. Kendimizi çok yıpratıyoruzdur, korkuyoruzdur başarısızlıktan. Hani böyle bir rüyalarımıza bile girip de gecenin bir yarısı bile kalkarız. Ee, bu işimizi, projemizi tamamlayalım deriz ya. Mesela ben öyleyimdir. Eğer ki bir proje yetiştireceksem sabaha kadar uyuyamam. iki saatte okula gittiğim olmuştur. İşte böyle bir şey sevgili izleyicilerim. Burayı bir dengeleyeceğiz. Kendimize eziyet etmekten kurtulacağız. Belki kendimize şefkat duyacağız. Böyle de olabilir artık. Hani hepimizin farklı farklı enerjiler. Ben de farklı farklı yorumlar yaptım ki hangisi sizin e, almanız gereken mesajsa. Yani burada kısacası kilit nokta hayatımızı dengeliyoruz sevgili izleyicilerim. Bir şeylere eşit davranmaya başlıyoruz. Fedakarlık değil de tam olması gerektiği gibi. Şimdi Rumi kartımız ne söyleyecek bizlere? Değneklerin yedilisi, aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir <laughs> diyor. İşte burada sevgiyle yaptığımız her neyse bizi parlatacağı kesin söylüyor kartımız. Kılıçların üçlüsü ise Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir daha iyi bir yoldur demiş.
Burada belki kederleniyoruz, belki gözyaşı döküyoruz, belki canımız yanıyor ama bilemiyoruz. İşte burada diyor ki Allah'a giden yol işte o keder yolundadır diyor. Canın yanmasından dolayı bir şeyler arayacağız ama işte o aradığımız yol Allah'ın yoludur diyor. Ve aşıklar kartı çıkmış. Aşkın binlerce tane dili vardır demiş. Binlerce dili vardır. Şimdi burada herkesin aşkı farklı farklıdır. Kimisi böyle kalben sever, kimisi dokunmaya kıyamaz, kimisi böyle mıcık mıcık sever, yanaklarını sıkar sıkar sever ya. İşte burada her türlü bir sevgi vardır. Karşınızdaki insanların nasıl sevdiğini fark edeceksiniz diyor. Ve değneklerin içi olanı ise kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir demiş. Burada kimin olursanız olun sadece sevginizi görecek ve sevginizi göstereceğiniz bir enerjide olacaksınız sevgili aslanlar. Tekrar merhaba sevgili aslanlar. Şimdi ezan okunmuştu. Bu yüzden hem sesimiz karışmasın, gürültü olur diye, hem de ezana saygısızlık olmasın diye durdurmak zorunda kaldım. Şimdi son kartta kalmıştık. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir demişti. Burada biz o kadar neşeli olacağız ki bu iki bin yirmi beş yılında sevgili izleyicilerim. Ee, kiminle olursak olalım, iş yerimizde olsun, komşuluk ilişkilerimizde, arkadaşlık ilişkilerimizde, evliliğimizde veya o projelerimizde her kim, yani kimlerle birlikteysek onlara biz neşeyle, sevgiyle böyle şen şakrak hallerimizi göstereceğimiz gözüküyor. Hani zaten aslan demek ne demekti? Neşeli, şen şakrak demekti. Ee, burada işte şuradaki gibi. Burada hani aşkın binlerce tane dili vardır diyor ya. İşte biz de e, sevgimizi böyle neşemizle, güler yüzümüzle göstereceğimiz gibi gözüküyor. Ben burada şeyi anımsadım. Ben Tekirdağ'dan Ankara'ya taşındığımda ilk defa yeni taşınıyorum ya, onlar bana çok değişik gelmişti. Biraz soğuk gelmişti ama e, onların nasıl sevdiğini öğrendim. Ben de biraz fazla böyle <laughs> güler yüzlüyüm. Biraz daha çocuksu olunca e, onlar bana diyorlardı, ne kadar tuhafsın. E, benim konuşma şeklim, konuşma dilim, hani aşkın binlerce tane dili vardır diyor. Konuşma şeklimiz, e, dilimiz farklı. Onlar da hani dil farklı değil de hani bir telaffuz şekli <laughs> vardır. İşte onlar, e, onlar da farklı anlatır, farklı konuşurlardı. Onlarla uyum sağlamaya başlıyorsun. Onlarla vakit geçire geçire ve burada hep neşeli bakışlarımızı göstermişim. Ben de demek ki bana alıştılar. Onlar da, ben de onlara alıştım. Yani onlarla onlar gibi konuşmak, bazen de onlar bana ayak uydurması ve benim gibi konuşması.
İşte burada sevgimizi farklı dillerle, farklı konuşma şekliyle anlatabildiğimiz, kendimizi hani onlarla birlikte uyumlanınca böyle harika bir atmosfer oluşuyor. Orada gerçekten de, e, kendi benliğimizle neşemizi aktardığımız gözüküyor. <clears throat> Affedersiniz. İşte burada kim karşımıza çıkarsa çıksın. İşte burada kendi hikayem gözüm önünde geldiği için söyledim. Kim karşımıza çıkarsa çıksın neşeli bakışlarımızı görecekler. Ve bu sayesiyle de bu sayede de kendi dilimizle hani kim olursa olsun ayırt etmeksizin her türlü herkesi, işimiz, ilişkimiz, yani burada sevgimizi göstereceğimiz, sevgi diliyle konuşacağımız neşeli, sevgi dolu konuşmalarımızla ve burada da Allah'a yönelerek hani herkesi Allah yarattı diye seveceğimiz bir şey. Hani ne olursa olsun neyse onu da Allah <laughs> yaratmıştır, vardır bir bildiği gibisinden akışta kalıp teslimde olduğumuz ve bu sayede de bakın aşk, yani aşk hep aşk çıktı bakın. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir ve ışığımızın böyle parlamasını aşkla parlaklığımızı oluşturacağız. Bir zümrüt gibi parlaklığımızı oluşturacağız ve nereye girersek girelim, ilişkimizde olsun, her ne olursa olsun birbirimize uyum sağlayacağımız, akışta kalacağımız, sevgiyi çoğaltacağımız, sevgi diliyle konuşacağımız bir enerjilerde olacağız. Bu şekilde bizim hayatımızdaki o döngüyü kıracağımız gözüküyor. Yani burada sevgi ve aşk çok önemli. Aşk ille de hani aşk değildir, kalbimizin attığı sevgi diliyle sırf <laughs> şurada dediğim gibi Allah yarattı diye belki herkese göstereceğimiz sevgi bizi parlatacak gibi gözüküyor. Belki de böyle bir dönüm noktası yaşayacağız. Belki bu kelebek etkisinden bu şekilde çıkacağız sevgili izleyicilerim. Evet, ışığımız umarım hep parlar, hep güzellikler olur, hep her dilimiz aşk diliyle olur ve bu seneki sanırım yani hep uyumlu olacağımız, bize taş atana gül atacağımız, tıpkı buradaki gülü bıraktığım gibi kim taş atarsa atsın ben gül atmayı yeğlerim diye bu gülü bu sembol olarak koymuştum ama ilk defa böyle açıklıyorum galiba. İşte bu sene böyle olacak. Hepimizin enerjisi, çoğunluğumuzun enerjisi böyle olacak. Bizim dilimiz sevgi dili olacak sevgili izleyicilerim. Evet, sizleri çok seviyorum diyerek ben de sevgi diliyle kapatmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.